Rüyada zülüf görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zülüf görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zülüf görmek. Zülüf zülüf yahut favori hayırlı bir çocuğa, hastalıktan şifa bulmaya, mala, iki zülüfün birden görülmesi, iki hayırlı oğul evladına, birinin zülfünü favorisini yolmak ondan ödünç para almaya yahut onun övgüsünü kazanmaya, kadının zülüflerini ve saçlarını. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.